Sayın Aksulu hemşerilerim, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aksu Belediyesi olarak 7 yıldır burada işte arkadaşlarımızla 7 yılı da geçtik. Çalışıyoruz bize verilen süre içerisinde. 7 yıl içerisinde bizim çalışmalarımızla ilgili Allah'a şükür vatandaştan şey tarafından bir sıkıntı gözükmüyor ama bize de bir iş düşer mi diye elini ovuşturanlar ara ara açıklamalar yapıyor, böyle basın açıklamaları. Şöyle bakıyorum da bizim belediyeden mi bahsediyor bunlar diye bakıyoruz. Konuşulan konuşmalara bakıldığı zaman bizimle hiç alakası olmayan şeyler konuşuluyor. Sanki biz 7 yılı geçtik, 7,5'u bulduk. 7,5 sene içerisinde personelimizin maaşları ile ilgili sanki aylarca paraları yatırılmamış gibi. Birçok belediyede bu tip sıkıntılar var ama biz onlarla yarışıyor değiliz. Bizim çalıştırdığımız personelle ilgili şu ana kadar kısmen bir geciktirmeler oldu. Böyle 10-15 gün, bir ay dememiştir hiç. Şu anda işte yeni bir açıklama yaptı. Bizden önce belediye başkanlığı yapan bir arkadaş. İşte ona artık yanlış mı servis edildi yoksa bilerek mi yapıyorsa bakıldığı zaman sanki bizim belediye personeline aylardır ödemediğimiz maaş var gibi. Daha açıklamayı da yeni yaptı. Şu an arkadaşlardan son durumu bilgisini aldım. Zaten de biliyorduk. Bizim geriden gelen bir maaşımız yok. Eylül ayının ödemeleri de şu an yapılmış oldu bugün itibariyle. Yani burada birkaç günlük bir gecikme olduğu zaman işletmelerde yani bir gün, iki gün ya da 5 gün, 10 gün bunlar erken de ödediklerimiz de oluyor, olmuyor değil. Bunları sanki başka türlü servis ettiğin zaman ne hesap yapılıyor bazen düşünüyoruz. Yani buradaki sigorta primleri de dahil bizim devlete ait hiçbir borcumuz yok. Vatandaşa burayla iş yapan esnafa ufak tefek gecikmeler oldu oluyor ama neticede bir yerden alma devam ediyor, bir yandan ödeme. Burada bu tip şeylerle kafa karıştırmaya çalışma bizi de bazen basın açıklaması yapmak mecburiyetinde bırakıyor. Ben Aksu halkımızın bazı şeyleri birinci ağızdan duymaları açısından söylüyorum. Bizim öyle aylarca, günlerce ödenmemiş bir borcumuz yok. Allah'a şükür personelimizin maaşını da ilk önceliğimiz onları yatırmak oluyor. Şu an itibariyle de zaten bir borcumuz da yok. Teşekkür ediyoruz.